Evet, hadi bakalım. Şunları da bir görelim arkadaşlar. Hatta bugün şey de yapalım. iki bin on dokuzun hem T Y T hem de A Y T'deki olasılıklarını e, çözelim arkadaşlar. Hatta permütasyon kombinasyonları da çözelim. Ama önce şunu bir hızlıca bir bitirelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir olayın olma olasılığını yapılan denemelerin sonuçlarına göre bulmaya deneysel olasılık denir. Bana en saçma geleni bu arkadaşlar. Bir olayın deneysel olasılık değeri deneyde istenen durumların gerçekleşme sayısının tüm deneme sayısına oranıdır diyor işte. Hedefe üç tane ok atıyor. İkisini vurduğunda işte vurma olasılığı kaç? Çok saçma geliyor bana, bunlar bana. Hele hele bir insan üzerinden. Hani ee, ama yapacak bir şey yok. Cep notumuzu da okuyalım. Hatta teoriyi de okuyalım arkadaşlar. Deney yapmadan teorik olarak hesaplanan olasılığa. Biz aslında şimdiye kadar hep onu yaptık. Tamam mı? Hesap, normal hesapladığımız olasılık. Bir örnek uzayda deneysel olasılık değeri deneme sayısı arttıkça teorik olasılık değerine yaklaşır. Yani denemeyi ne kadar çok arttırırsan gerçek hesabı o kadar yaklaşır diyor arkadaşlar haliyle. Deneysel olasılık değerini elde ettiğimiz tecrübeler, deneyimler sonucu elde. Bakın ne kadar saçma işin aslı. Ee, teorik olasılıkta olasılık değeri kesin hüküm bildirir. Yani aynen işte zar attığımız zaman üst yüze asal gelme olasılığı normalde bir bölü ikidir. Ama ben attığım zaman belki on atışta iki tanesi gelmiyordur. Hani asal veya iki tanesi geliyordur. Evet, onun için deneysel olasılık bana hep şey gelmiştir. Bakacağız. Şimdi bir örneğini görelim bakalım arkadaşlar ne diyor? Bir zarın yirmi defa havaya atıldığı bir olasılık deneyinde üst yüze gelen sayıların sıklık tablosu verilmiş. İşte zarı havaya atmış, dört sefer bir gelmiş, iki sefer iki gelmiş, beş sefer üç gelmiş. Şimdi galiba arkadaşlar buranın toplamı yirmi herhalde şu gerçekleşme sayımız. Burası kaç arkadaşlar? altı, on bir, on dört, altı daha yirmi. Bakın arkadaşlar yirmi sefer deneme yapmış. Üst yüze beş gelmesi, beş gelme olasılığımız nerede? Şu mu arkadaşlar? Üst yüze gelen sayının beş olma olasılığı. Burası da kaç? iki sefer mi gelmiş o zaman arkadaşlar? Bakın direkt ne yapmış? iki sefer mi gelmiş?
Bu nedir canlarım? bir bölü on. Bakın bu bize neyi söyler? yirmi birincidir. Şimdi siz hani insansınız. yirmi sefer atış yaptın. Bunun yirmi sefer atışın iki tanesi üst yüze beş geldi. Senin artık üst, üst yüze beş atma olasılığın onda bir. Hani artık yirmi birinci atmada da sen bunu düşüneceksin. Ha lan ben onda bir olasılıkla artık üst yüze ne atıyorum? İşte beş atıyorum diyeceğiz arkadaşlar. Soru devam ediyor ama. Üst yüze beş gelmesinin deneysel olasılık ve teorik olasılık değerlerini bulalım. Arkadaşlar zaten üst yüze beş gelme olasılığı normalde bir bölü altıdır. Bu teorik. Tamam mı canlarım? Bu teorik. Bu da ne diyeceğiz çocuklar? Deneysel diyeceğiz. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani deneysel olasılıkla e, tabii deneysel olasılıkla siz de farkındasınız. Bize sürekli bir veri vermesi gerekiyor arkadaşlar. Hadi devam edelim bakalım. Bir okçu bir hedefe on atış yapmış ve bu on atıştan altısında hedefi vurmuştur. Arkadaşlar bu arkadaşın hedefi vurma olasılığı budur. Bir sonraki atışında hedefi vurabilmesinin deneysel olasılığı. Denizli dedik, geçtik arkadaşlar. Devam ediyorum. Hilesiz bir madeni para yirmi dört kez havaya atıldığında on sekiz kez yazı geliyor. Arkadaşlar deneysel olasılığımız, bakın normalde üst yüze de, yazı gelme olasılığı nedir çocuklar? bir bölü ikidir. Ama yaptığı deneyde sadeleştir altıya bölelim çocuklar. dört, üç mü? üç bölü dört diyeceğiz arkadaşlar. yirmi beşinci kez, ha diyor ki yazı gelmesinin teorik olasılık, teorik olasılık zaten bir bölü ikidir arkadaşlar. Ve deneysel olasılık değerlerinin toplamı. Ha, bir de şunu da lütfen toplar mısın? üç bölü dört. iki ile genişlettim. beş bölü dördü ne yaparız arkadaşlar? Buluruz. Adana diyeceğiz. Yine kontrolümüzü sağlayalım arkadaşlar. Devam edelim. Herhalde anladığınızı düşünüyorum ben. Oldukça hani e, zorlayıcı bir noktası yok. Dediğim gibi bakın mesela hep buradaki yapılan deneyin donesini bize vermek zorunda. İçinde özdeş falan fıstık olan bilye bulunan bir torbadan çekilen bilye torbaya geri atılarak otuz iki defa çekim yapılıyor. Bu çekimlerde yirmi defa mavi. Şöyle yazalım arkadaşlar. Bir daha okumayalım. Mavi yirmi diyelim. Yeşile dört diyelim.
Ee, beyaz mı? sekiz seferde beyaz bilye çekildi. otuz üçüncü deneme artık bir e, şeyimiz olacak değil mi arkadaşlar? Mavi gelmesinin deneysel olasılığı. Arkadaşlar yirmi bölü otuz ikidir mavi gelme olasılığı. Bakın otuz üçü katmıyorsunuz, tamam mı çocuklar? Bu artık e, sizin bu otuz iki tane atışın verisine göre şekillenecektir. Tamam mı canlarım? otuz üçüncü defa atıldığında ve işte bilye çekildiğinde ha, sende şu var. Ulan bundan önceki otuz iki tanenin yirmisini ben mavi çektim zaten. Tamam mı? Bu olasılığımız A'ymış arkadaşlar. Teorik olasılık diyor. Çocuklar teorik olasılık zaten bizim her zaman şimdiye kadar hesapladığımız, iki üç haftadır hesapladığımız şey. Ee, mavi değil mi? Kaç tane mavimiz var arkadaşlar? dört. Torbada toplamda kaç bilye var çocuklar? on iki. Evet, bunları mavi gelmesinin deneysel olasılık değeri A. Ha, buna da B mi demiş çocuklar? Ben de diyorum bu ne? Ne olacak? Gençler artık bir arkadaşım lütfen çıkartsın. Devam edelim biz. Bakalım bir torbadan işte şey bizim biraz önceki zar attık da hani yaptık ya o soru gibi. elli defa torbaya geri konulmak şartı ard arda toplar çekilmiş ve sonuçlar aşağıdaki tabloya yazılmıştır. Aa bak şimdi aklıma bir soru geldi ya. Sanki bu tarz bir soru iki bin on dokuz T Y T'de mi vardı? Dur birazdan bir açalım çocuklar. Torbadan elli birinci defa top çekildiğinde çıkan hangi numaralı topun deneysel olasılık de- değeri? Şimdi çocuklar bakın, deneysel olasılık değerlerimiz şudur. on iki bölü elli. Hani birinci top için söylüyorum. Ee, dört bölü elli. üç bölü elli. Pardon, altı bölü elli. Alt üstü bir adım daha. Şöyle hata yapmayalım. Değil mi? üç numaralı için altı bölü elli. dört numaralı için on bölü elli. Paydaları sadeleştirmeye gerek yok çocuklar. Teoriyi genişletiriz. Tamam mı? Ee, ve beşinci top için de on sekiz bölü elli durumlarımız var. Şimdi arkadaşlar bu bizim deneysel olasılığımızın sonuçları. Şimdi gelelim biz teoriye. E, hocam şimdi elli birinci defadasın. Torbadan bir top hani alacaksın. Ee, normalde işte atıyorum her birinin gelme olasılığı nedir arkadaşlar? bir bölü beştir, öyle değil mi? Hangisi olursa olsun birden beşe kadar bir top var. Hani torbadan hangisini alırsam alayım yani ellide ondur.
ellide on. Şimdi ne diyordu arkadaşlar? Eşittir diyordu. Şu. Bu da dört numaralı top mu oldu? Denizli diyeceğiz arkadaşlar. Hadi devam ediyorum. Aha da konu tamamlama testi. Olay bitti çocuklar. Bütün T Y T'deki, bütün A Y T'deki, bütün her şeyi artık gördük. Tabii e, şimdi bakalım mesela iki bin on dokuzun hem T Y T'sine hem de A Y T'sine bir bakalım çocuklar. Kapatayım ben bunu bir. Ay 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 ay. Evet. Ekranım geldi mi canlar? Uşaklar.
Geldi.
Geldi hocam geldi.
Tamam. Önce bir T Y T'mize bir bakalım arkadaşlarım.
Hocam gittiniz mi? Dondunuz mu?
Ha yok yok. Ee, Erkan Aymak hocanız bir mesaj atmış da. Ona cevap. Büyüm sonuçta değil mi?
Abiniz.
Yani. Evet. Şimdi arkadaşlar neredeydi lan bu olasılık? Şunlar problem mi? <clears throat> Onur. Tut, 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 tut. Aha. Uşaklar önce şu yirmi dokuzu yapalım. Gördünüz mü?